Herkese yepyeni bir videoda... Dur lan böyle girmiyordum ya.
<laughs>
<laughs> Herkese yeni bir videodan selamlar millet. Bugün sizlerle beraber kardeşlerim yine ekibi topladım. Yine playlistlere akacağız dostlar. Bugün yanımızda Akomako T V, Nubuşku Tandu ve Osimosi T V var. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim.
Hoş
Hoş bulduk abi
Hoş
bulduk, hoş bulduk
ya.
bulduk.
ya.
Mıs gibi mıs gibi abi, ekibi topladık dostlar. Bu ekip için deli bir like, yorum artı abone kesinlikle bekliyoruz. Kardeşlerim acilen beş yüz artık bin aboneye gelmemiz lazım ya. Lütfen ya, lütfen.
Acil acil artık
elli bin, yüz
Acilinden.
olsun bin lira, bin abone.
bin milyon like.
Aynen öyle. O zaman başlayalım abi. Bu arada bugün mükemmel birbirinden güzel iki üç tane yarışımız var. Haberiniz olsun abi. Göreceksiniz birazdan. Başlattım kanka. O zaman kim kim? Ako'yla Ostik gene. <laughs> Bir önceki videodaki biz de biz de tatlıylayız.
Yine Yine
Yine Buko'yla biziz abi. Benim tipe baksana, Eşref,
Hadi bakalım.
O videoda kazanan biz olmuştuk.
Eşref Sekim ben, Eşref Sek.
Öyle söyleyeyim yani.
Ya.
Yani şansa bala kazandılar kardeşlerim ama yapacağımız bir şey yok ya.
Ne abi? Bunda da mı koşuyoruz yine?
Oo, B M X en sevdiğim.
Kanka B M X versus uçakla. Biriz, biz tam düş, sen de şey yapacağız.
Ananı avradını.
Onlar bizi uçakla düşürmeye çalışacak.
Kanka benim
Düşürsünler abi, düşürebilirler. Hadi bakalım.
Hadi bakalım abi.
Osman uçağa bin Osman. Ne yapıyorsun? Ha?
Bindim bindim.
Koş.
Lan ben de binmedi gözüm.
Koş Tandu. Kanka caps lock'a basarak hızlı gider standı.
Baslar ya.
Shift'e de bas.
Lan.
<laughs> Tandu ne yapıyorsun lan?
Ananı satayım, düştüm, bisikletten düştüm.
Abi bu düşmanlar bu bunlar neredeler ya?
Kanka geliyorlar. Çok fena geliyorlar Tandu.
Bunlar nerede? Ne yapıyor?
Hop kardeşlerim biliyorsunuz benim özel taktiğim var.
Bak bak bak.
Böyle hızlı hızlı gitmeye çalışacağım.
Ananı avradını. Lan ben uçak süremiyorum.
Lan o. <laughs>
Oho!
Abo!
Adam kamikaze yaptı.
Ya Osman niye
Aa!
Ne oluyor abi?
yaptın?
Ne oluyor abi?
Kafama sıçayım.
Ne oluyor lan? He? Anasını.
Düştüm ben de. <laughs> Ya hayır ya. Abi. Kardeşlerim o zaman şöyle bir şey.
Siz beni görseniz var ya, ben uçak süremedim.
A- adam adam kafama uçakla indi ya. Kafayı yiyeceğim ya.
O zaman biz de şöyle bir şey yapalım.
Bak öldün mü?
Yok ölmedim. <laughs> Taktik yaptım. <laughs>
Abi o aşağıda.
Öyle oğlum hadi ya.
Ako gel bana kamikaze gir abi, en aşağıdayım.
Yok yok ben uç süremiyorum.
Ya. <laughs>
Havada durdurdum motoru, duruyorum amına.
Ben nasıl öleceğim oğlum?
<laughs>
<laughs> Oğlum ya.
Arka arka.
Ya sen nasıl düştün abi aşağıya ya?
Ha şöyle öğrendim ha şimdi. Ha şöyle öğrendim.
Ya kanka ben sizi izlerken düştüm biliyor musun Tandu? Kamikazesini gördüm Osman'ın ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Adam kafama indi ya uçakla.
Şurada ya. Uçak yok mu abi şurada? Şuradaki Airbus alak ya. Airbus mı Boeing mi artık? Airbus herhalde. Şuradaki alalım şunu.
Lan bu tam öğrendim. Öldün mü ya sen ya?
Kanka vallahi bak aşağı aşağı arkaya bakarken gittim ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar bana söylemeyin yorumlarda.
Bak.
<laughs>
Bak Osman öğrendim, böyle gelecektim. Şöyle.
Direkt arkadan ay.
La, lan patlamayayım lan şimdi bu adam aşağıda.
Abi lan Tandu var ya sana şimdi bak bu eli vermemeliydik ya. Görüyordun. <laughs>
Abi adam kafama kamikaze indi ya.
Allah'a. Neyse dostlar.
Osman biz var ya bisikletle
Tabii.
Bu arada ben de uçak sürmeyi unutmuş
yavaş yavaş gidelim. Bunlar bizi öldüremez.
Aynen aynen.
olabilirim ya.
Bu arada benim uçağım iyi ya Ako, haberin olsun, Osman bilir. <laughs> Yavaş yavaş gitmeyin bence.
İstediğin kadar iyi olsun oğlum.
Okey abi siz bilirsiniz. Hadi bakalım.
Yanlarda olurum.
Bakalım abi, inşallah unutmamışızdır uçak sürmeyi ya.
Tandu unutmamışsındır abi inşallah hadi. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim. Nasıl gittik ya?
Ben de ben de inerim yoksa ortalarına kamikaze ile.
Kanka aynen. Baktın süremiyorsun ortalarına in abi, kamikaze dal ya.
Ayrık gidek ayrık. Ako.
Eşek Osman çok iyi yaptı ya.
Aynen. Sen biraz önden git, ben biraz arkana gideyim.
Aynen.
Bak bak nasıl taktik yapıyorlar.
Sen de hazır mısın?
Uçaklarımız.
Gelecek abi birazdan.
Hadi bakalım abi.
<clears throat>
Heh.
Devam devam devam.
Koş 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 koş.
Osman mor bisiklet varsa bana salsana ya.
Abi bunlar bu mesafeden kalkıyor mu?
Evet evet kalkıyor kanka.
Hop.
Ya zaten aşağısı şey ya kanka, o
Pembe var abi.
Yok ki ya,
yüzden.
Yok.
neyse sal. Yok yok mor yokmuş.
He.
Hadi Tandu, güveniyorum oğlum sana.
Al abi hemen gidelim.
Şunu alalım abi.
Hadi
Hadi git önden.
Kardeşlerim.
bakalım abi.
Ben geliyorum.
Bak lan Tandu şey Osman önden gönderdi şerefsiz. <laughs> Yalnız biz arkadakini
Ananı.
Shift mi hızlı gidiyordu?
alırız.
Shift'e mi hızlı gidiyordu?
Evet.
Shift herhalde bakayım. Yok.
Yok.
He shift'miş. Shift shift. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Osman!
<laughs>
<laughs> Gelin oğlum siz buraya, gelin gelin.
Abo!
Lan ne
<laughs>
Ne oldu?
oldu?
Lan
Ne oldu?
Vurdum
aklı lan lan.
Lan ne oldu?
birine vurdum. Birine vurdum düşürdüm herhalde.
Ne oldu lan?
Oha!
Helal olsun lan sana.
Beni bisikletten düşürdü. Bir de.
Helal olsun.
Kaç
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
kaç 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 kaç.
Direkt öldüm.
Oha. Abi biz bu işi biliyoruz Tandu. Helal olsun sana. Hadi kanka.
Ya.
Kamikaze.
Lan neredesin sen?
Olmadı birisi kamikaze girsin lan.
Abi bunu yapacak adam değil ya. O şansını
Osman.
Siktir.
Abo!
Oh.
Nerede? Osman nerede?
<laughs> Kanka
Ona da geliyorum.
Ben ekrandayım.
geliyor. Dönemeçte dönemeçte.
Osman sana info vereceğim.
Hadi oğlum.
Bekle.
Osman.
Önünden geçtik
Abo!
Selamun
Önden geliyor.
adamın ya.
aleyküm. <laughs> Hayır ya.
Osman şu an safe'sin. Şu an safe'sin.
Tamam.
Gidebilirsin.
Tandu hadi kamikaze gerek abi en kötü.
Solundan geliyor bir tane, sol çaprazından görüyorsun yukarıda.
Tamam.
Bu sefer bitti abi Osi. Bu sefer bitti. Daralar.
Arkandan geliyor.
<laughs> Oh.
Arkandan geliyor bu kötü direkt.
Anam. <laughs> Arkalı öldü ya.
Ya.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Tandu kamikaze yatmasa ben atacaktım var ya.
Eşekler.
<laughs>
Osman var ya, orada aşağı atlasaydın keşke.
Ağzının kafaya indik, kamikaze indik.
Fena olurdu aslında.
Oy çok iyiydi bu arada. Acayip iyiydi.
Eşekler vay, eşekler vay.
Biz çok profesyonel sürüyoruz herhalde uçakları, ben anlayamadım.
<laughs> Abi harbi acayip profesyoneliz var ya. <laughs> Hadi Tandu. Bu sefer arkaya falan bakmayacağım dostlar. Tam takır kırı bakır yardıracağız abi.
Direkt patın patın nasıl patlatacağız izleyin şimdi.
Göreceksiniz, göreceksiniz.
Hadi ben de uçağı öğrendim abi hemen.
Abi ilk ilk kepse mi basıyorduk?
Mavi bisikletimizi aldık. Tandu, kepse bas ondan sonra shift.
Ha.
Koş koş koş.
Uçak gibi ananı avradı.
Tandu benim bir tane taktiğim var, hızlı gidiyorum onunla ama biraz riskli. Hop.
O, o,
Zıplayarak gidiyor.
Evet evet.
ta o taktiği biliyorum, o taktiği biliyorum ama o taktiği yemezler, yemezler.
Koş koş koş. Neyse biraz şöyle gidelim. Oha! Nasıl geliyor lan? Oy!
Lan!
Nasıl geliyor şerefsizler? <laughs> Aa!
Size nasıl geliyor?
Kanka adamlar çok tehlikeli bu arada. Burada aman diyeyim düşmeyek de.
Geliyorum Buko bende.
Düşme şurada, dikkat et. Şu an onlar gelene kadar hızlıca gitmemiz lazım.
Lan dönmek zor ya.
Evet evet. La geliyor Osman geliyor. Osman geliyor.
Buna patlıyoruz mu lan bunlarla acaba?
<laughs> Kanka sert çarparsan evet. Kaç kaç. Oh!
Ananı avradını ya.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Attım patladım ya.
Aa!
Ako çok fena patladı Ako. Oha.
Abo!
Abo!
Oh helal. Helal helal helal.
Son anda geçtim.
Koş koş koş. Tandu
Son anda.
Osman al bunu Osman.
sonda zıplama var. Tandu sonda zıplayacaksın ha, haberin olsun bak, unutma.
Oo!
Aa!
Vurdum, durdum.
Zıpladın mı?
Son anda durdum.
Ben de vurdu.
Of tamam. Of.
Oğlum benim ekranda vurdu ha Tando'ya.
<laughs> Of.
Yok abi son anda durdum vallahi.
Abi çok sıkıntı. Çok sıkıntı.
Ananı avradını ya.
Of.
Buko git Buko, ben de uğraşıyorum, Buko
Gidiyorum.
Osman düz yolda
git.
Gidiyorum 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 gidiyorum.
yakala Osman. Düz yolda dimdirek gir. Aha rampa.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Hayır. Hayır of.
Ah!
Of.
Çok iyi. Devam abi, devam abi.
Ya ben kötü patladım ya. Ben çok kötü patladım ya.
Ako öldü abi, hızlı. Ako'nun bışkosu öldü.
Devam abi, devam, devam, devam.
Aa bir tane adam benim arkadaş izliyor ha.
Nerede abi?
Oğlum çok az kaldı. Hop hadi bak.
Hadi Buko.
Ya hayır ya.
Lan hadi bu.
Buko.
Fake kanka ben bitirdim. Bitti şimdi dosya. <laughs> İşte bu. Aa buradan nereden gideceğiz lan?
Geldim.
Bok yedik.
Osman Tanrı'yı öldürmeye çalışsana. Bu Buko belki kendi başına ölür ya. Bir şeyler olur orada.
Yok oğlum burada benim en sevdiğim uçak var. Ben nasıl öleyim? <laughs> Osman şimdi bitirdin oğlum sen.
Nasıl gidiyoruz?
Abi.
Osman kendini öldür ya.
Bitin bitin bitin.
Tanrı'ya dal.
<laughs>
Osman kendini öldürme şerefsiz.
Zevk alamazsın Buko.
Bir video bir videoda göstererek, videoda göstererek.
Zevk alamazsın.
Hayır öldü. <laughs> Hayır.
Tanrı'ya kamikaze, Tanrı'ya kamikaze.
Geldim geldim ben de geldim.
Tanrı... Osman içlerine dalsana. İkisi de patlar belki ama.
Görmüyorum ki, bir dakika.
<laughs> Bak şuradan gizliyor bak bak.
Aha işler harbi. Dur dur.
Gir gir. <laughs>
Koş. Koş içimize girmesin şerefsiz, koş.
Nasıl kalkıyor la?
<laughs> Selamun aleyküm. Gel buraya gel gel.
<laughs> Avradını.
Gel buraya gel. Bitti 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 oğlum sen. <laughs> Kaçma. Gel buraya. Az kullanmadık kardeşim bu uçağı biz.
Neredesin lan sen?
Zık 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 zık. Hadi lan.
Hayır. Hayır.
Aa. Hop füze atarız abicim o zaman.
Arka nerede?
Füze atarız abicim. <laughs> Vur vur tadı.
Aman avradını ya. Hadi gel.
Bak ya.
<laughs> İşte bu.
İşte bu.
Kardeşlerim biliyorsunuz.
Kim bu?
İşte bu be.
Yok bitmedi. Daha var. üç olan kazanır.
Daha var daha var.
Abi Tandu'yla prosuyuz dostlar.
Osman bisiklet almamız lazım. Sonra uçakta patlatacağız.
Valla biz fenasalız abi.
Git alırız ya.
Harbi he.
Sağda fena sürüyoruz.
Vallahi bak. Helal olsun.
Geliyorum Ako, yine kafana ineceğim.
<laughs>
Bu sefer ben öğrendim Caps Lock oğlum.
Hadi bakalım.
Bu sefer ben var ya tıkır tıkır gideceğim.
Hadi bakalım.
Ya.
Ben de biliyorum taktiğini.
Tıkır tıkır.
Hadi bakalım ha. Bu arada kanka
Ben pit ata
Ben daha yeni gidemedim.
e,
pit atarak gideceğim.
Öldüm.
zıpla biliyorsun zıplayarak gitmek e, şey hızlı gidiyor ama riskli, haberiniz olsun.
Pit ata ata.
Bak onu söyleyeyim. Aşağı uçmayın ondan sonra.
Evet.
Osman dar yolda zıplama ama diğer yolda zıpla ya.
Aynen.
Diğer yolda düşmezsin.
Yoksa naneyi yersiniz vallahi. Hadi hazır mısın kanka? Patı patı patlatıyoruz onları, hadi bakalım.
Haydi bakalım abi. Haydi.
Yes kardeşlerim, Türk Hava Yolları'ndayız.
Gel buraya.
Tandu'yla beraber. Zınk zınk patlatacağız hepsini şimdi.
Haydi bakalım.
Tan nereye? Ne yapıyorsun lan Tandu?
Abi biraz geç biniyor ya uçağa. Niye böyle?
Ha, bir lag var kanka biraz la bu arada.
He.
Bayağı var lag ya.
Oğlum adamlar gitti lan.
Abi bu adamlar daha şeyden çıkmadı.
Nasıl çıkmadı oğlum, adamlar gitti. Ayo topların oradaymış.
Gelin lan buraya.
Tandu hadi. Nerede?
Abo.
Girdim ben birine.
Birisini gördüm ben. Akko sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Akko gelmemiş daha şerefsiz.
Abo. <laughs> Patladım, patladım.
Aa yapma.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Yapma. Nasıl patladın lan? Aa.
Şey tekerler açıktı.
Osman yürü yürü yürü.
Devam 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 devam.
Patladım.
Kanka bana mı kaldı lan? Çok sıkıntı.
Abi sana kaldık. Kafayı yiyeceğim. Nasıl patladım ben?
Vallahi.
Geliyor. Geliyor.
Osman yürü.
Geliyor.
Vur.
Aa! Lan nasıl?
Lan aa şey gitti.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Ya hayır ya.
Ya. <laughs> Kanadı.
Abi bu
Kanka böyle bir şey olabilir mi?
Stol. Stola girdi bu. Stola girdi.
ben bende de böyle saçma bir şey oldu işte.
Stola gir.
<laughs>
Kanka. Aa, stola girdik, nane yedik.
Kafayı yiyeceğim ya. Adamın kanat kırıldı. Ben ufacık temas ettim.
Kanka.
Osman zıplama zıplama, ölme ölme.
Bomba gibi patladım.
Düz gidiyor ama. <laughs>
Ya kardeşlerim ya. Allah'a bak.
Enayiler öldü ya vallahi helal olsun.
Elimizle verdik var ya, elimizle verdik.
Osman düştü ha kendi kendine.
Bir de şeyleri de açık.
Bak biliyordu zaten, birisi düşeceğini biliyordu orada. <laughs>
Abi bisiklete kaldık ya yine o zaman bisiklete abi.
Kanka bisiklete kaldık. Tandı hadi. Hadi kanka.
Abo.
Hadi bakalım. Bu, bu adamlar
Adam akıllı oynamamız lazım.
Ako.
inşallah kafamdan kafamıza inmez vallahi ben bilmiyorum.
Ben bunlara direkt kamikaze atıyorum.
Yok yok.
Yok yok, sen iyi oynuyorsun. Sen kamikaze atma.
Bu arada atacaksa harbi Ako atsın kamikazeyi.
Bir, biraz ben deneyeyim. Ben e, o bir tane ince yol var ya, orada atacağım.
Hadi bakalım göreceğiz.
Hadi bakalım.
Tandu bu arada aralıksız gidek kanka. Ardı ardına gitmeyek abi, ne olur ne olmaz ya.
Şu uçağı ben bir online'da öğreneyim ya. Daha öyle hiç öğrenmeye çalışmadım.
Ulan var ya, almamız lazım Tandu, hadi güveniyorum sana.
Haydi bakalım abi haydi.
Hadi Osman hadi hadi.
Kanka heyecan yapma Tandu.
Biz de biz de sıkıntı yok.
E, zıplama.
Şu enayilere vermeyelim ya, şu enayilere hadi.
E, aynen harbi ya.
Koş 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 koş.
Haydi abi koç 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 koç.
<laughs>
Bizde bu oyun bizde.
Bizde abicim. Arkadaşlar yoruma yazın şu an iki iki durum, alan kazanır. Şu an kim alacak sizde sizce? Koş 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 koş.
Biri mi düştü? Biri düştü galiba.
Kim düştü?
Değil mi düştü?
Yapma, Osi düştü lan. Ako teksin herhalde.
Ya abi.
Yo, Osi Discord'dan düşmüş.
O Discord'dan düşmüş aynen. Hop. Şöyle ben bir dolaşayım şurada.
<laughs> Güzel güzel güzel.
<laughs>
Tandu koş.
İkimiz, ikimiz de aynı yere gittik ya.
Tandu koş. Koş koş koş.
Koş abi koş abi. Space'le geliyorum abi ben de.
Oha nasıl geliyorlar? Of of.
Koş abi Space'le.
Ah!
<laughs> O kimdi lan? Ako şerefsiz bak.
Bendim. Öğrenmişim lan biraz. İyi iyi.
Kaç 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 kaç. Osman geliyor abi, çok fena geliyor.
Geliyorum abi geliyorum geliyorum.
<laughs> Güzel.
Ben bir taktik yapacağım.
Ben de geliyorum abi.
Burada biraz hızlanma taktiği yapalım.
Ya çok geç kaldım ama.
Aha.
Siz hızlı mı gidiyorsunuz?
Hayır.
Ben mi geç kaldım?
Hayır.
Ben anlamadım.
Of düşüyordum. Tandu şuradan atlamayı unutma.
Aha. O bir patlatsa kendini.
Atlamayı unutma. Vallahi bak.
Aa! Oo!
Ne oldu?
Öldüm de, öldüm de.
Adam, adam kanatıyla bana vurdu.
Of.
Oo!
Of.
Klip.
Bisikletim aşağı düştü. Bisiklet aşağı düştü.
Yapma la.
Bu klip aldım, bunu videoya koysana.
Tamam.
İnanılmaz iyi vurdum.
Tamam. Tamam. Lan neredesin?
Bisiklet aşağı düştü. Delireceğim, ben koşarak gidiyorum. Ben koşarak gidiyorum. Bisiklet aşağı düştü.
Öyle olmaz.
Ciddi misin?
At kendini aşağı at.
Atma, hayır hayır abi. Devam. Parkura.
Devam abi.
<laughs> Devam abi, niye atsın adam? Parkurda.
Lan Malta buradan aşağıdaki denize balıklama atladı ya.
Aa. Lan ikisi de bende lan. Aa.
Osman kamikaze at, Osman. Osman kamikaze at.
Aa. Aa.
Abi hadi sendeyiz abi, aşağı düştüm Buko
Osman.
Koş koş koş.
sendeyiz.
Bitirdim be. İşte bu. İşte bu.
Helal haydi.
Abi buradan düşebilirim.
Patlat abi.
Buradan düşebilirim.
otuz saniye otuz saniye.
<laughs> Ako kendini öldürdü. Bilerek oraya gitmedim oğlum ben. Eşek Ako.
Ya Osman kamikaze niye atmadın Osman?
Burada roket de var.
Patlat abi şu adamı, yirmi saniye kaldı, patlat.
Patlatıyorum. Patlatıyorum kanka. Burada roket de var. Allah Osman geliyor lan. Dur dur. Aman ölmek de. <laughs> İşte biliyordum var ya. Oğlum var ya uçağa binsem öldürürlerdi beni bu arada var ya.
Aa. Abi delireceğim.
Aa.
Adam bana bir vurdu, bisikletim aşağı uçtu ya.
Oğlum.
Kafama kanatla vurdu.
Oğlum çok iyi.
Oğlum.
Yarış abi.
Görmüş olduğunuz gibi Ako ve Osi nasıl tokatladık kanka. Çok fenaydı. <laughs> Güzel.
Ha, bizim hakkımızdı bu arada yani. Dedik.
Ya hadi oradan.
Tık yaptık tık tık.
Lan ne sizin hakkınız?
Tokatladık vallahi.
<laughs> Hadi bakalım dostlar. Tekrardan devam ediyoruz abi. Osi düştü bu arada.
Herhalde.
Ako bu arada sen, ben en sondaydım.
Başlayalım abi, başlayalım.
Sen Osi'ye hani şey atsam bile neden ondan kamikaze yap desem bile ben geçerdim lan. Yetişemezdi ki, döndüremezdi yani uçağı.
Hayır ben ben Tandu'yu öldürdüğün an dedim ama Osman düştüğü için şey yapmadım yani. Ben
Bu ne lan?
Tanrı düştü
Tandu'yu öldürdüm sen daha viraj
Ha.
müydü orada?
dönüyordun.
Vallahi bilemeyeceğim abi artık. Patı patı patlattık.
Haydi bakalım abi, bu ne?
Kanka bu ne map'i, ben de vallahi ekledim map'i unuttum.
Oo.
Güzel map ama.
Bu checkpoint'li bir yer bu. Ben biliyorum, hatırlıyorum burayı.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım abi iki tur.
Oğlum bok gibi herhalde benden sonra.
Kanka birbirimize çarpabiliyoruz dediğim gibi şey yapmak yok ama. Silahla sıkmak yok.
Bir başlangıçta bir arkadaşlar bir gidelim bir başlangıçta şöyle.
G T A değil mi?
Evet evet bir arkadaşla gidelim. <laughs> Ne oluyor lan şu an?
Bu ne la?
Kanka soldan gideceksiniz. Birisi yamuldu.
Oo.
Birisi yamuldu.
Anam enayi.
Birisi yamuldu. Allah!
Oo.
Ako zor topladım bu arada ha. Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Abo abo.
Ben
Tandu!
Vallahi ben de zor.
ben dümdüz gidiyorum.
<laughs> Tandu çok kötü attı bu arada var ya.
O, oğlum.
Ako gel oraya Ako.
Benim rüzgarımı kim alıyor?
Vallahi çok zor topladım.
Buko ikimiz de yaktın ya.
<laughs> Oo, patlayacağım ya artık yeter ya, kafaları yerim ben.
Devam abi devam. Süper.
Beni öyle atıp kaçamazsın Buko.
Birinci, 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 birinci.
Öyle atamazsın.
Kanka ben şey vermedim ya. Ev çekmedim, ikinciyim bak şu an. <laughs>
Nasıl?
Vallahi.
Ben enayi gibi gittim mi yani? Hep bir şey.
Evet. Evet sen bir tık öyle oldu Ako. Bu arada güzel mi yapmış ha? Gel bakalım buraya.
Kaç tur bu? Kaç tur?
Oğlum sen niye bok gibi araç aldın abi? Aracın var ya abi senin.
Çekil bakalım sana şuradan.
Bendeki araç bok gibi. Bok, bok araç.
Evet. Sen niye onu aldın?
Bende araç yok ki.
Allah Allah. altmış beş level adam da araç yok ya.
Tandu!
Ne oluyor oğlum arkada?
Allah Allah.
Arka...
Allah
Oha Osi ne yapıyorsun lan?
Tandu'yu attım aşağıya.
Allah.
<laughs> Osman.
Allah Allah.
Bitim bitim bitirdim çocuk sen o zaman.
Tandu'ya bir attırdım.
Lan! Lan!
<laughs> Ben de Osman attırdım.
Lan ya oğlum ya.
Ben de Osman attırdım. <laughs> Koş oğlum.
Bas bas.
Bas oğlum. Bastır oğlum.
Abi öndeki araçlara bak ya.
Oğlum Osman'ın aracı harbi çok kötü kanka. Çiğ zaten bir araç. <laughs> Bas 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 bas.
Geliyorum Osman.
Dönmüyor lan araç. O amına koyayım.
Geliyorlar geliyorlar.
Benim araba dönmüyor da benim araba iyi hızlanıyor ya.
Kanka Krieger oyunun en iyi yarış aracı ya. Vallahi sizde o var şu an. Ben de alacağım bu arada ya Krieger.
Allah abi.
Yapma be. Ako git ako. Ako git ako.
Osman bu araba ne Osman? <laughs>
Oy dostlar, imkansız wallride görmüş olduğunuz gibi yüzde doksan dokuz imkansız wallride'a girdim, girmiş bulunmaktayız.
Osman Tandu'yla beraber bıraktım bu kadar.
Ter, ako.
İkisi beraber takılsınlar ondan.
Terbiyesiz ako. Terbiyesiz.
Ben
Eyvallah abi.
Ben de şuradan geçeyim abi.
sana geliyorum.
Abo. Bak.
yüzde doksan dokuz imkansız parkurdan geçtik ama e, of. Son anda bir mallığımız oldu kanka. Ayıptır söylemesi.
Devam devam devam.
Baba. Baba fena gidiyor.
Abi orada bir mallık yaşadık biz Ako. Geliyoruz ama sıkıntı yok.
Ananı avradını.
<laughs> Ako da orada yaşadı bak.
Dön abicim.
Aa, aynen aynen. <laughs>
Sen böyle Allah belasını versin.
Benim araba hızlı ama yetişeceğim sana bekle. Rüzgarını alayım ben bir.
Bakarız ya, yaparız bir şeyler. Geliyor abi. Ako geliyor.
Şu ileride bir alayım bakayım bir.
<laughs> Ako geliyor, Ako geliyor. Koş oğlum, bas oğlum.
Rampada.
Bas oğlum, git oğlum. Abi bura çok tehlikeli bu arada.
Ya bu araba geri zekalı mı?
Bura çok tehlikeli.
Hadi öyle.
<laughs>
Arabayı sürerken takla attım ha. Olduğum yerde takla attım.
Güzel. Güzel kardeşlerim. Ako'nun bışkosu da gittiğine göre tek başımıza yarışımızı
Ya bas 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 bas.
Geldik geldik.
Arabayı sürerken olduğumuz yerde takla attık abi.
sürdürebiliriz.
Hemen geldim bu bak arkada.
Ya mal arabası mal.
Vay şerefsiz ya. Aracı hızlı ya dostlar valla. Buradan bir zıplayalım bakalım.
Topladık orada.
Hı, güzel abi.
Tanrı arkada ne?
Sik haydi ya yeter ya.
<laughs> Tanrı arkada ne yapıyor acaba dostlar ya arkadaşlar. <laughs> Neyse Osman'dan izleriz yani kardeşlerim.
Buko tam, tam burada attım Buko. Aşağı attım orada.
Burası da sıkıntı harbi he.
Kafaları yersin ya.
Kaç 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 geliyor vallahi, Ako geliyor. Ya şerefsiz nasıl geliyor ya?
Ecelin geliyor Buko, eceli.
Abi araba öldüreyim.
Abi hiç sıkıntı değil. <laughs> Lan nasıl geliyor lan şerefsiz ya?
Ama benim araba durdu ama. <laughs> Dönerken duruyor benim araba.
Abi kim bitin bittin oğlum sen Ako.
Bastır bastır.
Koş koş.
Lan dön. Dönmüyor.
Evet arkaya bak.
Koş. <laughs> Oğlum. Ah son düzlükler kardeşlerim. Bakalım.
Şunlara bak nasıl kapışıyorlar bak.
Oğlum Ako var ya, rüzgarımı alıp geçebilir bu arada beni ya. O çok sıkıntı harbi. Kaç. Lan nasıl geliyor?
Buko.
<laughs> Şuradan bir F birini alayım.
Buko.
Oha.
Burada yetişmiş oğlum.
Ya oha kimse düştü. Ya malsın kanka. <laughs> Oğlum arkadan gelecekler. Arkadan geliyorlar.
Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Abi ya. Ya Osman ne yapıyorsun eşek?
Allah Allah.
Aa, aa.
Abi sal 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 gözünü seveyim.
Ne oldu?
Sallıyor bir de. Sallıyor bana geliyor kanka.
Sal. Sal.
Osman üstten geç. <laughs> Oğlum var ya. Ako lan var ya. Osi girdi bana ya.
Ben git.
Lan kardeşlerim ya. İkinci olduk bakın görüyor musunuz? Orada Osman bize girmese arkadan Ako'yu yakalayacaktık ne güzel ya. <laughs> Neyse abi okey okey güzel güzel. Tandu bitirdin herhalde abi.
İkinci olduk.
Bitirdik abi.
Tandu da bitirdi okey. Mis gibi. Kardeşlerim.
Tandu'yla Osman'ı ben def ettim bir yerde ya ikisini de.
Hadi bakalım.
Amca kako ya.
Acaba playlist birincisi kim? Verelim abi like'larımızı.
Ya ya.
Kim birinci abi ben de merak ediyorum şu an. Bir önceki eli biz kazandık. Bu elde Ako kazandı. <laughs> Ben birinci.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
Abi aynı falan Şakarım böyle işe.
<laughs> Bilmem, ben bilmem kardeşlerim, hakkımızı aldık görüyorsunuz. Patı patı patlattık.
Hile var ya. Video sahibi de hile var.
<laughs> Bilemeyiz artık kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi Turkish Resistance her zaman iş başına diyoruz dostlar.
Ben böyle saymıyorum.
Bugünlük videomuz o kadar olsun, gerçekten eğlenceliydi abi. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hayırsız kalmayın.
Aşağı atladım.
<laughs> Nasıl? Ne oluyor? <laughs> Allah. Oğlum adamlar izleyecek ya. Kanka paraşüt açın, paraşüt açın. Hadi al şunu. Helal helal.
Eğlen.
Of. Kuş, kuş, kuş. Tatlı hazırlığına geliyor. Oo. Lan oğlum bir durun lan.